They don't see you. They don't see you. One more time.
Well,
Say now, yes.
welcome to Sri Lanka.
Herkese selam. Sri Lanka'da ikinci günden başkent Colombo'dan şu an kaldığım oteldeyim. Dün buraya yerleştik. Biraz başkente baktık. Ben de yarın ayrılacağız zaten. Ben de yani ikinci gün böyle bir video çekeyim dedim size. Sri Lanka'ya nasıl geldim? İşte vize nasıl kolayca alınır? Bir de şartlar değişti yani önceye göre. Covid sonrasında, Covid öncesine göre daha farklı. Şimdi size Sri Lanka vizesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi Sri Lanka vizesi bayağı kolay bir vize. Hiçbir şekilde bir konsolosluğa falan gitmenize gerek yok. Bu vizeyi ilk şekilde kabul alabilirsiniz. Birinci yol benim yaptığım yol. Vizeye direkt online olarak bilgisayardan Sri Lanka'ya ait resmi internet sitesinden kayıt olabiliyorsunuz. Ben bunu anlatacağım. Bir de ikinci yol var. İkinci yolda da direkt hiçbir şey yapmıyorsunuz. Uçağa biniyorsunuz, iniyorsunuz havalimanında direkt kapıda girişte ödeyerek vizeye kabul alıyorsunuz. Ben niye online olanı seçtim? Çünkü bana göre bazı avantajları vardı. İlki bunların online olan vize 35 dolar ücreti var. Kapıda vize alırsanız 5 dolar daha fazla veriyorsunuz, 40 dolar. İkincisi ise online olan vizede siz daha fazla şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Yani vizeye 1 aylık mı başvuracaksınız, 6 aylık mı başvuracaksınız vesaire siz seçiyorsunuz. Kapıda ise o an direkt polis memuruyla görüşmenize bağlı. Bir de belirtmek istediğim şöyle bir olay var. Normalde siz bu Sri Lanka vizesine 1 aylık sadece kayıtlanabiliyordunuz. Bütün vatandaşlar için bu şekilde mi bilmiyorum dünyadaki, fakat Türk vatandaşları için böyleydi. Siz ilk başta 1 aylık bir vizeye kabul alıyordunuz. Daha sonra Sri Lanka'da daha fazla kalmak isterseniz de extension, yani uzatma yapmak istiyordunuz. Bunun için de Colombo başkente gelip tekrardan ücret ödeyerek vizenizi uzatabiliyordunuz. Fakat şu an Covid'den sonra durumlar değişmiş durumda. Yani çünkü biliyorsunuz Sri Lanka kapalıydı, işte burada Covid oldu. Covid'de zaten turizm sıfırdı. Daha sonrasında da burada siyasi problemler oldu. Ülkede isyan çıktı, işte insanlar benzin bulamıyordu, ekmek bulamıyordu, marketler raflar boştu vesaire. Şu an tekrardan düzelmeye başladı. Yani şu an tekrar hype noktasında değil. Durumlar böyle mükemmel falan değil ama artık açıldı. Ben de yani bir gün kaldım. Her şey güzel gözüküyor şu an. Her şey okey durumda. Ben bir zorluk görmedim. Evet, şimdi o durumdan bahsetmek istiyorum. Artık Covid'den sonra, bu olaylardan sonra online olarak vizeye 6 aylıkta alabiliyorsunuz. Ve hem de 1 aylık vizeyle her şey aynı. Sadece siz 6 aylık vize almak istediğinizi belirtiyorsunuz. Bu kadar. Yani Sri Lanka devletine ait olan bu internet sitesine giriyoruz. Daha sonra orada seçenekler var. İşte bize diyor ki individual olarak, bireysel olarak vize al, grup olarak kabul vize al. Biz hiç buraya uğraşmıyoruz. Direkt individual olarak, yani bireysel olarak vize al kısmına tıklıyoruz. Daha sonra önümüze sayfa açılıyor.
Bu açılan sayfada da bize işte ismimiz nedir, soy ismimiz nedir, işte nationality yani ulusumuz nedir gibi pasaportta da yazan bilgilerimizi soruyor. Bunları dolduruyoruz. İşte pasaport bilgilerimizi yazıyoruz. Daha sonra bize seyahat amacımızı soracak. Bu seyahat amacımızı da direkt turistik olarak belirtiyoruz. Daha sonra bizim ülkede ne kadar kalmak istediğimizi, vizeye ne kadarlık bir süre için talep ettiğimizi soruyor. Burada artık iki tane seçenek var. Değişen durum bu. 1 ay ve 6 ay seçeneği. Ben direkt 6 ay seçeneğini seçtim. Daha sonrasında da vizem, diğer bilgileri doldurdum. İkinci sayfada benden kontrolümü istiyor. Üçüncü sayfada ise vize ücretini ödemem gerekiyor. Bu 35 dolarlık vize ücretini de ödedim. Yaklaşık ben bu işlemi tamamlandıktan 5 dakika sonra, 10 dakika sonra bana bir mail geldi. İşte vizeniz onaylanmıştır diye. Sandığımdan çok da hızlıydı. Ben bu vize kağıdını daha sonra da çıkartıp yanımda Sri Lanka'ya gelirken getirdim. Götürdüm. Sri Lanka'ya geldiğimde ise direkt havalimanına gittim. İşte polis memuru bana bazı sorular sordu. Nerede kalmak istiyorsun vesaire. Bu arada tabii orada bana formda Sri Lanka'da nerede kalacağımı da soruyordu. Benim de ilk başta başkent Colombo'dan 2 günlük bir rezervasyonum vardı. Bu rezervasyon yaptığım hostelin adresini yazdım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz, yani hiçbir sıkıntı yok. Direkt oraya Sri Lanka'da kalacağınız adrese rezervasyon yaptığınız ilk başta 2-3 gece kalacağınız hostelin, otelin artık veya Airbnb'den bir ev kiraladıysanız oranın adresini yazabilirsiniz hiçbir sıkıntısız şekilde. Ben de böyle yaptım. Daha sonra Sri Lanka'ya vardığımda da kapıda işte officer direkt sordu bana, polis memuru, işte niye geldin vesaire. Hiç Covid testi falan da sormadılar bu arada. Türkiye'de uçağa binmeden önce sormuşlardı. Daha sonrasında da işte bir 2-3 dakikalık bir sohbetimiz oldu. Daha sonrasında pasaportumu uzattım. 6 aylık vizeniz onaylanmıştır diye pasaportuma direkt damgayı vurdu, mührü vurdu. Şu an bu şekilde Sri Lanka'da direkt 6 aylık oturma şansım var, yani vizem var. Ve bunu sadece 35 dolara aldım. Hiçbir şekilde uğraşmadım. İnternet üzerinden formu doldurdum. Online olarak kredi kartından ücretimi ödedim. Bu kadar, başka hiçbir şekilde yok. Yani siz aslında 1 aylık vizeye de kabul alsanız, 6 aylık vizeye de kabul alsanız ücret aynı, bütün proses aynı. Sadece 1 aylık vizeyi kabul alırsanız daha sonrasında extension uzatma için bir daha uğraşacaksınız. İşte Sri Lanka'da belki güneyinde olacaksınız, başka yerinde olacaksınız. Nerede olursanız olun bu başkent Colombo'ya gelmeniz gerekiyor bu uzatma işlemi için. Ama dediğim gibi yaparsanız eğer 6 aylık vizeyi siz daha ilk önceden alırsanız daha sonrasında bu olayların hiçbiriyle uğraşmanıza gerek kalmayacak. Şimdilik bu kadar. Sri Lanka süper şu an. Mükemmel hissediyorum çünkü Türkiye'de havalar iyice soğumuştu yani Kasım ayı şu an. Tekrar böyle tam ucundan kaçtım, Sri Lanka'ya geldim. Bugün hava yine 30 derece. Sri Lanka'da zaten 12 ay yaz var yani. Bayağı iyi hissediyorum o yüzden tekrar enerjim yerine geldi. Bayağı aktifim. Şimdi ilk video böyle olacak. İkinci videoda da Colombo'yu göstermek istiyorum size. Sri Lanka'nın başkenti veya Sri Lanka hakkında bilgi. Daha sonrasında da trenle güneye doğru ilerleyeceğiz. O surf yapılan noktaları bulup biz de surf hayatına başlayacağız. Bakın bayağı heyecanlıyım şu an işte başkentte bir gecem daha var. Bugün çıkıp biraz daha etrafı keşfedeceğim. Yemekler vesaire her şeye bakacağız. Sonrasında da güneye sörfe gidiyoruz. Görüşürüz.